Merhabalar. Bir ülkenin değeri pasaportunun ve kimliğinin uluslararası arenada geçerliliğiyle eşdeğerdir. Özellikle çok seyahat eden insanlar bunu pasaport kontrollerinde, kimlik kontrollerinde görmektedir. Bazı ülke vatandaşları kuyruğa girdiğinde geç diyorlar. Bazıları sen şöyle kenarda bekle diyorlar. Saatlerce bekletiliyor. doksan üç yılından beri sürekli seyahat ederim. Kimi zaman on saat, on beş saat sırada beklediğim oldu. Kimi zaman pasaportu gösterip buyurun beyefendi deyip güler yüzle geçtiğim de oldu. Şimdi Türkiye maalesef uluslararası arenada yaşanan ekonomik kriz ve öngörülemez bir ekonomik yönetim ve şu an Türkiye'nin yaşamış olduğu uluslararası arenadaki itibar kaybı sebebiyle maalesef Türk pasaportları ve kimlikleri de itibar kaybına uğradı. Vize alırken şimdi bazı ülkeler seçim sonrasına randevu veriyor artık. Yani niye? İnsanlar vize alıp yurt dışına gidip iltica etmesin diye düşünüyorum yani. Şu an seçim öncesi bazı ülkelerden randevu almak bile çok zor. Burada en önemli problem bu itibar kaybını yine millet olarak biz kendimiz düzeltmemiz gerekiyor. Bu itibar kaybından dolayı gri listelere alındık. Evet, fiiliyatta söylemiyorlar ama de facto durum, görünen hal bize şunu gösteriyor. Türkiye gri listede. Gidiyorsun, vize başvurusu yapıyorsun. Randevu bile beş altı ay sonraya veriyorlar. Yani bu çok ciddi sıkıntı. Ya özellikle gelişmiş ülkelere baktığımızda Avrupa ülkelerinin çoğu, Amerika, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya gibi böyle gelişmiş ülkeler maalesef ya eskiden ne güzel pasaportu veriyordun, vize alıyordun. Yani Amerika konsolosluğuna gittiğimde pasaportu verdim. Hemen beş on dakika içerisinde sir onayladım dedi. Sevindim. Eskiden Alman konsolosluğuna gittiğimizde pasaportu verip beş on dakika içerisinde vize alıyorduk. Şimdi nerede? altı ay sonra, dokuz ay sonra randevu veriliyor. Bu da yani berbat bir durum. Bunun için herkese benim dostane tavsiyem, tedbirlerinizi önceden alınız. Seçimden sonra Türkiye nasıl bir Türkiye bekliyor bilemem. Erdoğan kalsa zulmüne devam edecek.
Yani Türkiye bundan sonra demokrasi zor gelir. Yani totaliter rejim, artık diktatörlük rejimi mi dersin? Oraya doğru gidiyor Türkiye. Zaten öyle de. Hani bundan sonrası daha da kötü olacağı benziyor. Diğer partiler gelse bu sefer bürokraside ciddi manada ikiyüzlülükler başlayacak. Çünkü onlardan yani Erdoğan taraftarı değilim artık sizlerdenim demek için daha çok zulmedecekler. Yani böyle bir çıkmazın içerisinde bir Türkiye var. Ve Erdoğan hani derler ya kaybedeceği seçime girmez. O zaman üçüncü defa Cumhurbaşkanı seçilemez anayasaya göre. Ve şu anki durum bize gösteriyor ki muhalefet de yani Erdoğan'ı demiyor ki sen Cumhurbaşkanı aday olamazsın demiyor. Yani onunla rekabete girmeyi görüyor. Dolayısıyla burada Yüksek Seçim Kurulu'na Erdoğan'ın aday olup olamayacağıyla ilgili soru da sormuyorlar. Karşısında rakip olarak herhalde Erdoğan'ı görmek istiyorlar. Erdoğan da Kılıçdaroğlu'nu görmek istiyor anladığım kadarıyla. İşte bu sorunlar böyle kahve muhabbeti gibi gider. Değerli arkadaşlar, burada sorun kimin seçileceği seçilmeyeceği değil. Her halükarda ezilen grupların başının çaresine bakmasını tavsiye ediyorum. Yani nedir? Herkesin bir kişinin aynı anda iki pasaport çıkartma hakkı var. Geçerliliği olan mutlaka herkesin iki pasaport çıkartması gerekir diye düşünüyorum. Mutlaka herkesin vizesinin pasaportunda gelişmiş ülkelere ait vizesinin olmasını tavsiye ediyorum. Hiç yoktan bir ayağının yurt dışında olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü insanlık dışı soykırım niteliğinde o kadar çok kötü muameleler, işkenceler var ki Türkiye'de. Yani almış başını gidiyor ve insanlar sessiz. İktidar zulmediyor. İktidarın bu kadar başarısızlığına rağmen muhalefet hiç çıkartamıyor. Almış başını gidiyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bunun için herkes kendini düşünsün. Başınızın çaresine bakın dostlar. Pasaportlarınız olsun, vizeleriniz olsun, nakitiniz olsun. Mutlaka bundan sonra daha kötü durumlar olduğunda hiç yoktan evlatlarınıza ve çocuklarınıza gelecek vaat eden ülkelerde yaşamaya çalışın. Onu tavsiye edebilirim. Çıkabiliyorsanız şimdiden çıkın. Gidin, oturum alın, çalışma izni alın. Mesela Almanya çok güzel olanaklar sunuyor. Diyor ki yeni işçi alımı yasasını güncelledi. B bir, A iki Almanca, B bir Almanca, B iki Almanca ile gidin iş arama vizesine başvurun, meslek eğitim vizesine başvurun. Bu imkanlardan yararlanın. Değişik ülkeler, yani ciddi manada işçi açığı var. E, çalışma vizelerine başvuru yapın. Bu imkanlardan yararlanın. Bir an önce başınızın çaresine bakın dostlar. Türkiye yine dışarıdaki insanlar bir gün Türkiye'ye gelip düzeltecek yine dışarıdaki insanlardır. Aynı Almanya'yı dışarıdaki ilim adamları düzelttiği gibi Türkiye'yi de hem Türkiye'deki K H K'lılar hem yurt dışındaki K H K'lılar ilim adamları düzeltecektir. Bugünkü Türkiye'den, yani diplomasız insanlarla yönetilen bir Türkiye'den insan sormuyor yani diploma var mı yok mu diye.
Böyle başa böyle tarak derler. Yani nasılsanız öyle güdülürsünüz. Toplum kendi düzelmeden Türkiye düzelmez. Kömüre, makarnaya, patatese kananlarla ancak bu kadar oluyor. Aklınızı başınıza toplayın. Türkiye'nin iyi olmasını, güzel insanlarla, iyi insanlarla yönetilmesini, aklı başında iyi insanlarla yönetilmesini ben de ümit ediyorum. Yönetim teknik bir meseledir. Dolayısıyla liyakatli insanlar tarafından ülkenin yönetilmesini ben de talep ediyorum. Ama devletin malı deniz, yemeyen keriz mantığında herkes evladını, çoluğunu, çocuğunu hırsızlığa, yolsuzluğa alet edecek derecede devlete yerleştirmek için, belediyelerin, devletin vermiş olduğu ulufelerden nemalanmak için birbirini ezip geçiyor. İşte ondan sonra dış güçler, işte üç harfliler diye diye milleti kandırıp duruyorlar. Ne diyelim? Allah yardımcınız olsun. İnşallah bir gün Türkiye düzelir.